Suriye'de, Libya'da, Akdeniz'de macera peşinde değiliz. Hele hele emperyalist heveslerimiz hiç yoktur. Gözümüz petrol ve para hırsıyla kör olmuş da değil. Türkler rakip gördükleri ülkelere ayak bastığında yeri titretirler. Kardeş gördükleri ülkelere ayak bastığında ise ekmeğini bölüşürler. Dünyada kartlar yeniden karılıyor. Hak ve batıl yeniden açığa çıkıyor. Dünyanın çatısındaki savaş her ne hikmetse dönüp dolaşıp Başkan Trump'ın yanına kadar uzanıyor. Son birkaç güne bakın. Trump'la yakın çalışan Ulusal Güvenlik Danışmanı John Bolton kalktı, yaşadıklarını devlet sırrı falan demeden kitap haline getirdi. Arada başkaları da kalem oynattı. En son ortaya çıkan da yeğen Mary. Amcası Trump için en tehlikeli insan diyen Mary, bütün aile sırlarını ortaya saçmışa benziyor. İyi ama bu kadar saldırı, bu kadar darbe fazla değil mi? Amaç ne? Bu soruların cevabı elbette önemli ama kitaplardan çok daha kritik bir adım atıldı. Jeffrey Epstein ve eski medya baronunun kızı olan sevgilisi Ghislaine Maxwell'i çok yazdım. Burada defalarca değişik boyutlarda okudunuz. En son yazdıklarımın birinde Epstein'ın Malta'da CIA'nin güvenli evinde tutulduğuydu. Ulaştığım bilgi böyleydi. Paylaştım. Daha sonraki bir yazımda da kız arkadaşı olan Ghislaine Maxwell'in de aynı eve götürüldüğünü aktardım. Ancak önceki gün ajanslara düşen haber Bayan Maxwell'in New York yakınlarında yakalandığı şeklindeydi. Peki herkesin yanılabileceği gibi ben de mi yanılmıştım? Sanırım hayır. Ghislaine Maxwell'in New Hampshire'ında tutulduğu açıklandı. Ancak gerçek öyle değildi. Hem de hiç. 21 Haziran'da Malta'nın en güzel yerlerinden San Paulo'nun körfezindeki restoranda CIA ile akşam yemeği yiyen Ghislaine Maxwell'in New York'ta tutulması mümkün mü? Değil elbette. Malta'nın nasıl CIA üssü olduğunu anlatmaya kalksak saatlerce yazmamız gerekir. Malta CIA'nin merkezidir. Buralardaki kalbidir. Ghislaine Maxwell'in de CIA'den habersiz CIA'nin kalbinde tatil yapamayacağına göre demek ki bir süre misafir ediliyordu. O bekleme süresi bitince de New York'ta tutuklandı. İfadeleri ve konuştukları çok önemli ama CIA zaten bunları ele geçirdi. ABD iç siyasetini ve dolayısıyla küresel dalga meydana getirecek bir olayla karşı karşıyayız. Trump yine hedef. Bence hala önünü kesmek için değil, tamamen kontrol altına almak için Bayan Maxwell'i kullanmak istiyorlar. Ama kadın konuşursa taş üstünde taş kalmaz, o ayrı. Devam. Büyük savaşın içine girip oradan ilerleyelim. 11 Eylül saldırıları Amerikan derin devleti ile aileler arasındaki son büyük oyundu. Bence İkiz Kule saldırıları bu yüzyılın en önemli operasyonlarındandı. Bunun ardından bildiğiniz gibi Irak operasyon geldi. Bu büyük ortaklığın bitişinin ilk adımıydı. Derin Amerika ile aileler arasında sorun net olarak ortadaydı. Her iki taraf da yeni düzene Big Boss olmak istiyordu. Aileler yani Rothschild kazandı, öne geçti, öne çıktı.
2003'ten sonra da 11 Eylül saldırıları öncesi yapılan anlaşma yine de devam etti. Enerji Rockefeller ailesi tarafından yönetilecekti. Öyle de oldu. O tarihte Rockefeller'le Rothschild aynı düşünceyi paylaşıyordu. Ülkelerin tamamının kontrolünün kendilerinde olmasını istiyorlardı. Derin Amerika'da silah satarak, enerji ve finanstan pay alarak yoluna devam edecekti. Kabaca denge buydu. Derin Amerika ailenin içindeki dengeyi bozmak için zaman zaman hamle yaptı. Hiç de geri durmadı. Rothschild sessiz kaldı. Rockefeller büyük anlaşmanın devamı için Derin Amerika ile teması koparmadı. Yani Derin Amerika bastırıyor, aileler alttan alıyordu. 2014 yılında ise Derin Amerika en büyük operasyonunu yaptı. David Rockefeller'ın oğlu Richard Rockefeller kendi kullandığı tek motorlu uçak New York yakınlarında kalkış yaparken havaya uçtu. Derin Amerika bir taşla iki kuş vuruyordu. Aslında uçakta Richard Rockefeller ölmüştü. Baba David Rockefeller ise ruhen hayatını kaybetmişti. Richard ailenin en sevimli, en akıllı ve en iş bitirici ismiydi. Bu suikast sonrası Rockefeller, Rothschild ailesinden koptu. Hedeflenen de buydu. Artık cinayetler başlamıştı. Derin Amerika silahı en iyi kullanan yapı olarak karşımıza çıkıyordu. Richard Rockefeller suikastı tüm dengeleri değiştirmişti. Rothschild ailesi büyük ortaklığı Derin Amerika ile yapmamıştı. Ortaklık Rockefeller ile yapılmıştı. Rothschild'ların Amerikan derin devleti ile hiçbir pazarlık yapmadan ortaklığa başlaması, başta Avrupa olmak üzere Orta Doğu ve Amerika'yı bir anda yeni paylaşım alanı yaptı. Mesela 11 Eylül saldırılarında Akdeniz, Amerikan derin devletinde pay olarak verilmişti. Bugün bile Akdeniz Savaşı'nın izlerini gözlüyoruz. Akdeniz büyük güçlerin savaştığı bir bölge haline geldi. 40'a yakın ülkenin gemilerinin Akdeniz'de olmasını kimse açıklayamaz. O nedenle önümüzdeki günlerde Akdeniz gerilimi daha da artacak. Rothschild ailesi Akdeniz'e patron olmak istiyor. 2001'de yapılan anlaşmanın bozulduğunu kabul ediyor ve yeni kararlarını alıyor. Rockefeller da sessiz değil. Arkasındaki güç de öyle. Kimsenin sıradan olarak göremeyeceği bir yapı. Seçilmiş kişiler üzerinden oyunlar oynanacak. Seçilmişi yanlış anlamayın. Halkın sandığına giderek seçtiği isimlerden söz etmiyorum. Halkın önündeki isimler getirilecek. Bu isimlerde Amerikan derin devleti ile Rothschild'lar karar verecek. Ve bu seçilen kişiler arasındaki gerilim ve savaş büyüyecek. Çok şiddetlenecek. Zaten işaretler fazlasıyla mevcut. Akdeniz bugün merkezde yer alıyor. Yaşanacak her olayın merkezinde Akdeniz olacak. Birçok üniversite çalışmalarında Akdeniz'i dünyanın en önemli denizi olarak gösterdi. Değeri her geçen gün artan Akdeniz'de gerilim elbette olacak. Bu her kıtada hissedilen yüksek gerilim olarak karşımıza çıkacak. Jim Morgan, Bank of China, BNB, Bank of America yönetim katlarında her an Akdeniz konuşuluyor. Bankaların bir denizle ilgilenmesini nasıl açıklayacağız? Akdeniz'de ne var da biz bilmiyoruz. Ama bilenler var ki gündem oluyor. Çünkü Akdeniz odaklı yeni şirketler kurulacak. Petrol ve finans şirketleri Akdeniz merkezli olurken ticaret rotaları da Akdeniz'den geçecek. Dünyanın en büyük 10 bankasından 5'i Jim Morgan, Bank of China, BNB, Mitsubishi, Bank of America Akdeniz'de olmak istiyor.
Bu da savaşın daha da derinleşeceğinin kanıtı. Kim nasıl adım atarsa atsın Akdeniz'de gerilim yaşanacak. Net. Önemli olan büyük oyuncuların ne düşündüğünü görüp ona göre adım atmak. Türkiye burada sık sık tekrar ettiğim gibi büyük rol alacak. Net. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.